Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önceki hafta Kosova'da yaşanan sel felaketini hatırlatarak yaraların sarılması noktasında gereken desteğe hazır olduklarını ifade etti.
Önceki hafta Kosova'nın kuzeyinde yaşanan sel felaketinden duyduğum üzüntüyü ve geçmiş olsun dileklerimi tekrarlamak istiyorum. Türkiye ve Türk milleti olarak her zaman Kosovalı kardeşlerimizin yanında olduk. Bundan sonra da yine yanlarında olmaya devam edeceğiz. Sel felaketinin yaralarının sarılması noktasında da gereken desteği temine hazırız.
Vahdettin Köşkü'nde Kosova Başbakanı Albin Kurti ile ortak basın toplantısı düzenleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin Kosova'yı Amerika'dan sonra tanıyan ikinci ülke olduğuna dikkati çekerek, Kosova'nın tüm komşularıyla barış ve huzur içinde ilişkiler geliştirmesine büyük önem atfettiklerini söyledi.
Türkiye malumunuz Kosova'yı Amerika'dan sonra tanıyan ikinci ülkedir ve çok manidar bir tanıyışımız olmuştur. Başbakanım ve o zaman Bakanlar Kurulu toplantısındaydım ve Amerika'nın Kosova'yı tanıdığını Bakanlar Kurulu toplantısında bana ilettiler ve ben de hemen orada biz Kosova'yı şu anda tanıyan ikinci ülkeyiz dedim ve tanıdık. Hayırlı olsun. Kosova'nın tüm komşularıyla barış ve huzur içinde ilişkiler geliştirmesine büyük önem atfediyoruz. Bu çerçevede Kosova ile Sırbistan arasındaki diyaloğu destekliyor, tarafların barışçıl ve yapıcı yaklaşımlar sergilemesini bekliyoruz. Sırbistan'la yürütülen diyalog sürecinin bölgede kalıcı barış ve istikrarı sağlayacak şekilde nihayete ulaşmasını temenni ediyoruz. Türkiye, bölgemizin barış ve istikrarı için gerekebilecek her türlü desteği sunmaya, taraflarca arzu edildiği takdirde gerekli katkıyı yapmaya da hazırdır. Bölgesinde barış ve istikrarın teminatı olacak müreffeh bir Kosova'yla kardeşlik hukukumuzu tahkim edecek adımlar atmayı sürdüreceğiz.